Bugün sınıf arkadaşımla beraber ve V S atacağız. İlk önce Shelly'den başlayıp efsaneviye kadar gideceğiz.
Así me gusta. Don't mess with my crew.
İlk önce ilk maçımızı bir yapalım biz. Şimdi yapalım bir. Başladık. İlk maçımı arkadaşımla yapacağım. Bakalım kim kazanacak. Bir saniye arkadaşlar. İlk tur yaptık da oraya <clears throat> bir yer çekemedik. Çok hızlı geçti her neyse. Arkadaşım şimdi bir üst level karakteri geçecek sanırım. Hmm. Yazıyor bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşım şimdi ender bir karaktere geçti o kazandığı için. Şimdi o hazır verdi, ben de hazır verdim. Ben kaybettiğim için hala Shelly'de kaldım. O ender olarak bro olmuş. Güzel seçim bence.
Let's do this.
Şimdi ben onu almaya başarırsam güzel olacak. Şu anda maç bir bir. Uzaktan pek vuramıyorum.
Bling bling.
Şöyle. Arkadaşım yani çok iyi oynuyor. Bir sürü karakteri var. Yine yenildim. Bu sefer iki sıfır oldu. O bu sefer Süper Ender'e geçecek. Hmm, bekleyelim. Yazıyor şimdi. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Hmm, bekleyelim hemen. Süper Ender. Tamamdır. O hazır verdi. Ben de hazır verdim. Güzelce. O bu sefer Dynamike seçmiş.
Let's go get him.
Ben hala Shelly'de kaldım. Shelly'den kurtulacağım. Arkadaşım hep şey Dynamike topçu olduğu için o böyle yüksekten atabiliyor. O da ona şey. Eyvah.
Así me gusta.
Şimdi arkadaşlar bu turu ben kazandım. O yüzden ender bir karaktere geçiyorum. Ender olarak bence ben Colt'u alacağım. Şöyle Colt'u aldım.
Koltuğu şöyle. Şunları takalım bir. Tamam. Ve gümüş mermi takalı. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Ben hemen hazıra basayım. O destansıya geçmiş o da.
Time for trouble.
O şimdi keskin nişancı olduğu için pek uzaktan vuruyor. Piper zaten uzaktan yakın, uzaktan iyi bir karakter, yani vurma hasarı uzaktan daha iyi. Şimdi ben ona şöyle sallasam, şöyle vursam.
Number one.
Şimdi şuradan vurmayı başarabilirsem. Vuramadım. Oh, şöyle canını azalttım ama. Güzel. Onun arkasına geçecek.
My mommy.
Çok az canı kalmıştı ama yenildim. Şimdi ben en iyisi Süper Ender'e Dynamite'a geçeyim. Her neyse. Bir saniye. Şöyle. O Dynamite'ı seçeyim. Böyle. üç bir şu anda. Ben hazır verdim. O sanırım gizemliye geçti. Şu anda gizemliye geçiyor. Hazır değil, hazır mıyım? Bekliyorum ve hazır verdim. Güzel. Şimdi o Buzz'ı seçmiş gizemli olarak. Onun kostümleri de güzel. Ve şunu söyleyeyim, bin abone olunca, eğer bin abonede e, elmasım bayağı yükselirse, yani yüz elmasım olursa e, şey hesap seçme yapacağım ya da kura çekeceğim. Kim çıkarsa artık kaybettim. Kim çıkarsa e, e, mesela kura çektim. Kim çıkarsa ona yüz elmas göndereceğim ya da en iyi hesabı olan kişiye yüz elmas göndereceğim. Her neyse, ben şimdi kimi seçsem, Edgar'ı seçeyim destansı olarak. Seçtim mi? Ha, seçmişim. Yeniden bunları şöyle. Hatta şöyle yapayım. Ama kalkan da güzel olduğu için şöyle geçici kalkan aldım. dört bir. Ben o şimdi güzel süper ender bir karakter seçmem lazım. Kaybettiğim için. Yani süper ender'de kalmam lazım. Bu sefer ben Jackie'yi seçeceğim.
Situation.
Bekliyoruz arkadaşıma. Ne dedi? Efsanevi. Tamam. Ben gizemli seçeyim. Gizemli olarak kimi seçsem? Baz on seviye.
Read the sign.
Bir seviye yükseltip hiper şarjını açacağım. Şöyle. Hazır verdim. Hangi aksesuar var onu merak ediyorum. O Crow seçti.
I dive, people stand by.
Crow birazcık güçlü. Şu anda internet gidip geliyor. Bence Crow'u alırım ben. Evet alırım. Kalkanım olsaydı belki yüzde yüz alırdım da. Şimdi yüzde yetmiş, yüzde altmış şansım var. Zaten sersemlettim mi olay bitti.
Certified lifesaver. I'm gonna have to write you up.
Şimdi çalıda o. Hem beni zehirlediği için fazla canım gidiyor. Şu kutuyu alayım.
Stupid suit.
Bunu da kaybedecek olabilirim. Şöyle.
Don't mess with the whistle.
Şu çalıda. Ama eğer süperi dolduysa çok kötü olacak. Yani beni gelebilir süperi dolduğu için. Yani şu çalıda bana ateş ederse güzel olacak. Nasıl bu çalıda değil? Bir dakika, ben yanlış mı gördüm? Evet orada. Şu ikisini aldım. Şu anda on iki bir canı var arkadaşımın. Şuradakini alıp çıksam. Evet kazandık mı? Yes, bu maçı da aldık. Şimdi ben efsaneviye geçtim. Ve Crow'u aldım. Şöyle Crow. Seç. Ekstra sihir. Öyle. Hmm, bence yavaşlatan toksik. Güzel olur. Şöyle. dört iki oldu.
Arkadaşım yazıyor şu anda. Şey yazıyor, bekliyorum. Videoyu yükle şimdi. Ee, arkadaşlar son bir maç yapıp sonra videoyu kapatıyorum. Hazır verelim. Bir saniye. Ee, tamamdır. Son bir maç yapıp arkadaşımla sonra videoyu kapatıyorum. O da hazır verdi. Ben de ikimiz de efsanevi aldık sanırım. Bir dakika arkadaşlar. Her neyse.
Don't mess with my crew.
Bakalım bu maçı alacak, alacak, alabileceğim mi? Şu anda karşı arkadaşımda kit var. Onu yavaşlattım şöyle. Güzelce yavaşlattım. Ateş etmeye çalışıyorum. Olmuyor, bir dakika. Şöyle ateş etsem.
Talk is cheap.
Otomatik de ateş etsem olmaz. Şöyle yavaşlat yavaş.
Hey, you clipped me.
Hayır ya, kaybettim. Şimdi arkadaşımla versus yaptık. Bu videoyu da kaybettik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Yükleyip abone olmayı unutmayın. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.